Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere fups kart ile Vakıfbank ATM'sinden para nasıl çekilir onu göstermeye anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kartımızı takıyoruz. Şifremizi girip giriş tuşuna basıyoruz. Para yatırma seçeneğine tıklıyoruz. Yatırmak istediğimiz miktarı hazneye yerleştiriyoruz. Yatırmak istediğimiz miktarı kontrol edip devam tuşuna basıyoruz. Banka bu işlem için bizden 1.11 TL ücret tahsis edecek. Onayla dediğimiz anda paramız hesabımıza yatıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.